Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Hira ile Nehir size bugün motosikletli Barbie'lerini tanıtacaklar. Biz motosikletli Barbie aldık. Nehir sabredemedi arkadaşlar, kutusunu yırttığı için biz de bu şekilde göstereceğiz size, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hira ile Nehir'in, evet bu arada biz Diyarbakır'daymışız.
Hadi biz Diyarbakır'dayız.
Evet, gezmeye gelmişiz.
Şimdi ne oldu?
Şimdi Hira ile Nehir bize motosikletlerini göstersinler. Hadi bakalım.
Arkadaşlar arkasında böyle şey var. Bunu böyle yapınca dik duruyor.
Evet. Evet, onu sabitleyince dik duruyor motor. Ama onu indirince dik durmuyor, değil mi Hira? Şimdi onu sabitle bakayım. Sabitle ve Barbie'ni üzerine koy. Tamam Nehir, bırak onu takarız biz. Bir şey olmaz. Hiracığım, sen Barbie'ni üzerine koy.
Ben takabilirim. Tamam anneciğim.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size ben. Çok güzel bir Barbie. Ne oldu Nehir? Ne oldu Nehir? Sen niye üzüldün? Niye üzülüyorsun sen? Bana söyler misin? Niye üzüldün? Evet arkadaşlar, uzun bir uğraş sonucunda Nehir ile Hira'nın Barbie'lerini oturttuk. Şimdi size teker teker bu Barbie'leri tanıtalım, değil mi Hira? Nehir. Nehir tamam kızma, tanıtıyoruz. Oo Nehir tamam, düşmüşken ondan tanıtalım. Şimdi arkadaşlar şu çok güzel bir motor böyle. Altta bir çubuğu var. Bunu böyle tutunca bu duruyor. Ve arkada bagajı var, biliyor musunuz? En güzeli bu. Bakın çok güzel bir bagajı var.
Arkadaşlar ben size söylemeyi unuttum. Benim bebeğimin elbisesi var.
Evet, Hira bagaja eşyalarını koymuş. Şöyle bir bagajı var arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. Çok güzel bir motorun aynaları, kolları, tekerleri.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Nehir'cim alayım Barbie'yi bir bakayım tatlım. Bakın arkadaşlar, bu da Barbie'miz. Biz onların saçlarını ördük, değil mi? Biz onları anneannemizle ördük. Bu çok güzel bir elbisesi. Çok güzel bir kırmızı ayak, çok güzel bir elbisesi. Çok güzel bir kırmızı ayakkabıları var. Çok güzel ve kollarını, ayaklarını hareket ettirebiliyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi de şöyle motora oturtuyoruz onu.
Arkadaşlar.
Değil mi Nehir? Nehir, yardımcı olur musun bize? Yardımcı olur musun? Şöyle motora oturtuyoruz arkadaşlar. Çok güzel motorunu sürüyor. Şimdi Hira'ya bakalım. Hira, sen ne koydun bagajına?
Arkadaşlar. Bu da benim. Şimdi ben bebeğime cupcake aldım.
Sen onu mu koyuyorsun bagajına motorun?
Ya hayır.
Evet, kolyesini koymuş, kıyafetini koymuş, yedek kıyafetini.
O kolye değil. Nasıl bir şey biliyorsun? Şimdi ben bir tane kemer de gördüm. Şimdi bakın bu da benim bebeğimin kemeri.
Evet, evet arkadaşlar. Nehir'cim tut bakayım Barbie'nin motosikletini. Arkadaşlar size Barbie'lerimizi tanıttık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Tamam Nehir'cim, bay bay yap arkadaşlara. Biz düzelteceğiz onu. Bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar.